Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Arduino tarifleri serimizin 12. videosunu gerçekleştireceğiz. Eğer izlemediyseniz 11. videoya buraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Derse başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Arduino tarifleri serisinin 11. videosuna kadar öğrendiğimiz kodları kullanarak iki tane zevkli proje gerçekleştirdik. Bunlardan bir tanesi park sensörü, bir tanesi ise engelden kaçan robot. Eğer derslerden sıkıldıysanız, artık biraz daha proje ağırlık vermek istiyorsanız bu iki projeyi şimdiye kadarki öğrendiğiniz kodlarla ve küçük bir bütçeyle çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. İsteyen arkadaşlar o projeleri inceleyebilirler. İkisi de gayet başarılı, gayet zevkli ve kolay projelerdi. Şimdi isterseniz hemen dersimize başlayalım. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar burada kullandığımız basit bir kod mantığı var. Bundan önce kullanmıştık. Hemen 2 dakikada onu bir yazayım, hatırlayalım. Ardından da while döngüsünün çalışmasına göz atmaya başlayalım. Bu kodu herhalde hepiniz hatırlamışsınızdır arkadaşlar. Neydi? A adında int formatında bir değişken tanımlamıştı ve bu değişkenin ilk değeri 0'dı. Şu kod sayesinde, şu ilk kodumuz sayesinde değişken bir kere ekrana yazdırıyordu. Burada 1 arttırıyordu. 0 yerine 1 yazılıyordu. Ardından da 250 milisaniye sonra tekrar kaldığı yerden bu kodu çalıştırmaya devam ediyordu. Bu şekilde ne yapıyordu? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye böyle artan bir şekilde sayıları ekrana yazdırıyordu. Hemen bir de inceleyelim. Aynen dediğimiz gibi sıfırdan başladı ve sayıları bir bir arttırarak ekrana yazdırdı. Şu 250 milisaniyelik delay'i oraya koymamızın sebebini de biliyorsunuz zaten. Eğer o delay'i koymazsak program çok aşırı hızlı ilerliyor. Çok kısa sürede çok yüksek sayılara ulaştığı için de çalışmamız zorlaşıyor. Biz küçük sayılara çalışalım, biraz daha işimiz kolay olsun diye de oraya bir delay ifadesi koyduk. Şimdi bu delay ifadesi burada kalsın. Bu kodlar orada kalsın daha doğrusu. Biz while döngüsüne bakalım. Arkadaşlar while döngüsü şöyle çalışır. Öncelikle while yazıyorsunuz. Ardından parantez içerisine while döngüsünün çalışması için gerekli olan şartı yazıyorsunuz. Mesela a küçüktür 50 dedim ben. Yani a sayısı 50'den küçük olduğu sürece while döngüsü çalışsın dedim. Daha sonra buraya bir parantez açıyorum. Süslü parantez. Bu süslü parantezin içine de while döngüsü çalıştığı süre boyunca işitilecek olan komutları ekliyorum. Nasıl ki loop döngüsü her bittiğinde tekrar en baştan bir daha çalışmaya başlıyorsa bizim while döngümüzde her bittiğinde tekrardan en baştan çalışmaya başlayacak. Mesela işte yazalım şuraya 1, 2, 3, 4, 5. Bakın gördüğünüz while döngüsünün içine rastgele işte 10 satırlık bir 7 satırlık bir kod yazdığımı düşünün. Bu while döngüsü çalışmaya başladığı süre boyunca 1'den 7'ye kadar gelir. 7'den sonra tekrar 1'e gelir. Aynı loop döngüsü gibi arkadaşlar her bittiğinde tekrar 1 numaralı satırdan çalışmaya devam edecektir. Ta ki ne zamana kadar? While döngüsünden çıkana kadar. Peki while döngüsünden nasıl çıkar? Çok basit bir yolu var arkadaşlar. Şuradaki ifadenin sağlanmadığı anda while döngüsünden programımız çıkar. Hadi gelin test edelim. Şu kodları sileceğim.
Şuraya da bunları da siliyorum. Şimdi while döngüsü çalıştığı süre boyunca ekrana yazdırsın. While döngüsü çalışıyor cümlesini ekrana yazdırsın. Kodu ekrana diyorum. Kodu Arduino'nun içine yüklüyorum. Gördüğünüz gibi devamlı while döngüsü çalışıyor komutunu ekrana yazdırıyor. Cümlesini ekrana yazdırıyor. Fakat devamlı yazıyor. Nereye kadar yazdıracak bunu? Maalesef sonsuza kadar yazdıracak arkadaşlar. Biz yazdığımız bu kod ile while döngüsünü sonsuz döngü dediğimiz döngüye sokmuş olduk. Neden? Çünkü while döngüsü bir kere geldi çalıştı. Bakın nerede? Şu otomatik kaydırmayı kapatayım. Tekrar yukarı çıkıyorum. Bakın en yukarıda geldi. Serial print A. A değişkeni ekrana yazdırdı. Neydi bizim A'mızın ilk değeri de? 0'dı. 0 ekrana yazdırdı gördüğünüz gibi. Ondan sonra geldi while A küçüktür 50 dedi. Evet, bu şartı sağlıyorum. Döngüye gireyim dedi. While döngüsünün içine girdi. O giriş bir daha da çıkamadı. Neden? Çünkü devamlı şuradaki şart sağlanıyor. Gördüğünüz üzere de bundan sonra program devamlı while döngüsü çalışıyor kodunu, komutunu ekrana yazdırdı. Gördüğünüz üzere hala da yazdırmaya devam ediyor. Bu döngü sonsuz döngüye girdi. Bu döngü sonsuz döngüye girmemesi için ne yapmalıydık? Tabii ki döngünün içerisine şuradaki şartı bozacak bir ifade yazmalıydık. Ki döngümüz sonsuz döngüye girmesin. O da ne olabilirdi? Mesela şöyle bir şey yapabilirdik. Bakın bu ifade beraber ne olacak? Şunu kapatıyorum tekrar. Otomatik kaydırma. Bakın ne oldu? Her döngü döndüğünde şuradaki sayı 1 arttırdı ve while döngüsü çalışıyor ifadesi beraber A değişkenini ekrana yazdı. 1 while döngüsü çalışıyor, 2 while döngüsü çalışıyor, 3 while döngüsü çalışıyor. Nereye kadar dedi bunu? Gördüğünüz üzere 49 while döngüsü çalışıyor, 50 while döngüsü çalışıyor dedi. Ardından sayı bir kere daha arttırmadan hemen döngüden çıktı. Neden döngüden çıktı arkadaşlar? Çünkü bizim buradaki şartımız neydi? A küçüktür 50 ise bu döngüyü çalıştır diyordu. 50 olduğu anda ne oldu? Buradaki şart bozulmuş oldu. 50 50'den küçük değildir. Eğer ben şuraya küçük eşittir demiş olsaydım biz burada 51'de görürdük arkadaşlar. Hemen deneyelim. Bakın gördüğünüz üzere bu sefer de ne oldu? 50'yi de kapsadığı için 51. ifadeyi de yazdırdı ekrana. Fakat 51 yazdırdıktan sonra ne oldu? Tekrar while döngüsü başa dönmedi. Aslında şöyle çalışır arkadaşlar. Bu while döngüsü bittikten sonra bakın birinci komut, ikinci komut, üçüncü komut. Buradaki bizim yazdığımız while döngüsü 3 komuttan oluşuyor değil mi?
Bu üçüncü komut bittikten sonra, yani üçüncü komutta çalıştırıldıktan sonra while döngüsü tekrar birinci komutu çalıştırmadan önce şuradaki şartı bir kontrol eder. Bakayım ben bu while döngüsü çalıştıracağım ama hala şart sağlanıyor mu diye. En son ne yaptı? 51 yaptı, şunu yaptı, şunu yaptı. Sonra tekrar buraya geldi. Bakayım diyor, 51 diyor bu şartı sağlıyor mu? Baktı. 51 küçük eşit 50. Hayır, bu doğru değil. 51 50 sayısından küçük değildir ve ona eşit de değildir. Bu yüzden ne yaptı? While döngüsünden çıktı ve tekrar buraya kadar geldi. Bu kısımdan sonra ne oluyor? Bir kod olmadığı için loop döngüsünün en başına gitti. Buradan da ne yaptı? 51 sayısını ekrana yazdı. Neden? Çünkü A değişkeninin en sonki değeri 51 olarak kalmıştı. Fakat 51'den sonra bir daha while döngüsüne giriş yapamadığı için de devamlı 51 sayısını ekrana yazdırmaya devam etti. Gelin bir de şunu yapalım bakın buraya. Öncelikle bu kadar hızlı artmasın sayıda buraya bir delay ifadesi koyalım. Mesela 250 milisaniye yeterli olacaktır. Daha sonra döngüden çıktığı anda ne yapsın? Şu kodu yazdırsın. Döngüden çıktık desin, ardından da bu programı burada kilitleyelim. Devam etmesin ki kafamız karışmasın bir saniye. Şu ne demek olduğunu söyleyeceğim şimdi. Yüklüyorum kodu. Şuradaki noktalı virgülleri unuttuğum için hata oldu. Tekrar yüklüyorum. Bakın dur, seri ekranı çalıştırmadan önce ne bekliyoruz? Biz ona bakalım. Loop döngüsü çalışmaya başlayacak. A değişkeni ekrana bir kere yazdıracak. A değişkeni neydi arkadaşlar? 0'dı. Ekrana önce bir kere 0 yazacak. Hatta bakın elimize kağıt kalem alalım. Şimdi seri monitöründeki yazıları bizzat biz yazacağız. Bakalım ilk olarak ne diyor? Serial print A diyor. Yani A'yı ekrana yazdır. Bakayım A'nın değeri neymiş? 0'mış. 0 ekrana yazdırdı. Sonra geliyor while döngüsüne geldi. Şarta bakıyor. Şart sağlanıyor. Evet, 0 küçüktür 50 şart sağlandı. Ardından ne yaptı? A'yı 1 arttırdı. A'mız ne oldu? 1 oldu. 250 milisaniye bekledi. A ekrana yazdı. A'nın yeni değeri neydi? 0'dan sonra 1 yazacak ekrana. Daha sonra neymiş? While döngüsü çalışıyor kodunu yazdır dedi. Onu da yazıyor işte. While döngüsü çalışıyor kodunu ekrana yazdırdık. Daha sonra while döngüsü bittiği için tekrar başa çıkıyor. Bakıyor A küçüktür 50. Bizim A'mız ne olmuştu? 1 olmuştu. Hala şartı sağlıyor. O zaman bir daha da çalışacak bu while döngüsü. Ne oldu? A'yı 1 arttırdı. A artık 2 oldu. Bir 250 milisaniye bekledi. A'nın 2 olan değerini ekrana yazdırdı. Daha sonra tekrar while döngüsü çalışıyor kodunu yazdırdı. Bu şekilde arkadaşlar ne yapacak? 3 diyecek while yazdıracak. 4 diyecek while döngüsü çalışıyor diyecek. 5 diyecek while döngüsü çalışıyor kodunu yazdıracak. Ta ki nereye kadar? 50 yazar ekrana, tamam mı? 50'yi yazdı. 50'den sonra while döngüsü çalışıyor kodunu yazdı. Tekrar yukarı çıktı bakalım. 50 küçük eşit 50. Evet, 50 50'ye eşit olduğu için kod tekrar sağlanır. O yüzden kod bir kere daha çalıştırılacak. Ne yaptı? 50'yi 1 arttırdı. 51. 250 milisaniye bekledi. Ardından 51 değerini ekrana yazdırdı. Sonra ne yaptı? While döngüsü çalışıyor dedi. Tekrar başa çıkıyor. Bakalım döngü bir daha çalışacak mı? 51 küçük eşit 50 olmadığı için ne yapacak? Döngüden çıkacaktır. Direkt döngüden çıktık mesajını ekrana yazdıracaktır. Şurası devam olsun.
Döngüden çıktık. Bakalım böyle bir yazı bekliyoruz. Bakalım yazdığımız şey seri monitörde aynısı olacak mı? Bakın 0 dedi, 0'dan sonra direkt 1'i yazdırdı. While döngüsü çalışıyor diyerekten kaça kadar sayacak tabii ki? 51'e kadar sayması gerekiyor bizim yazdığımız bu plana göre. Otomatik kaydırmayı kapatıyorum. Kendim gideceğim. Bakın 51'den sonra ne oldu? Hatta açayım otomatik kaydırmayı da. 51'den sonra while döngüsünden çıkılıyor dedi. Döngüden çıktık yazdı. Ve gördüğünüz gibi seri monitör ilerlemiyor artık. Normalde hep aşağı doğru devamlı ilerlerdi. Neden ilerlemiyor? Çünkü gene biz burada while 1 diyerek ne yaptık? Arduino'muzu bir sonsuz döngüye soktuk. Fakat while 1 komutunun altında herhangi bir kod satırı olmadığı için, yani while döngüsüne girdikten sonra bu kodu çalıştır dediğimiz herhangi bir kod olmadığı için program bu şekilde bekledi. Yani tabiri caizse arkadaşlar Arduino'yu kilitlemiş olduk bu noktada. Eğer ben bu kodu yazmasaydım ne olacaktı? Arduino haldır huldur sonsuza kadar çalışmaya devam edecekti. Her şey döngüden çıktık diyecekti. Döngüden çıktık dedikten sonra da devamlı 51 değerini ekrana yazdırmaya devam edecek. Hadi biraz daha hızlı. 220 saniye çok olmuş. Bakın gördünüz mü? Şu olmasın diye bakın döngüden çıktık dedi, 51 ekran yazdı. Döngüden çıktık dedi, 51 ekran yazdı. Neden? Artık çünkü while döngüsünün içine giremiyor kod. A değeri 51'de, yani A'nın değeri olan 51, 50'den küçük olmadığı için artık while döngüsünün içine giremiyor. O yüzden de böyle olmuştu. Şuraya tekrar o kodu ekleyeceğim o yüzden. Bu durum olmasın diye döngü bir kere döndükten sonra ekrana kilitlesin. İşte arkadaşlar gördüğünüz üzere while döngüsünün kullanımı bu kadar basit. Şu Arduino kilitleme satırda kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Loop döngüsünün sadece bir kere dönmesini istediğim için ben neydi? Şuraya kadar dursun. Hani program burada bitti. Buradan sonraki çalışırsa ne olacak? Tekrar loop döngüsü baştan çalışmaya başlayacak. Yalnız A değişkeni 51 olduğu için ne olacak? While döngüsüne girmeden çalışacaktı. Sadece onu görmek istemem diye, hani kafamız karışmasın diye programı burada kilitliyorum. İsterseniz bu şekilde de 1 yazmak yerine true yazarak da Arduino'yu aynı şekilde kilitleyebilirsiniz. Ama 1 yazmak biraz daha pratik tabi haliyle. Gelin bir de ufacık bir örnek yapalım. Ardından da videomuzu bitirelim. Şimdi arkadaşlar buraya bir karşılaştırma ifadesi, buraya bir pin kontrol ifadesi yazalım. Mesela Arduino'nun ikinci pinine bağlı olan switch ya da buton artık high olduğu sürece, yani o switch'e ya da o butona basıldığı sürece ne yapsın? While döngüsünün içerisindeki şuradaki kodları çalıştırsın. Butona basılmadığı anda da bu döngüyü çalıştırmaktan vazgeçsin, çıksın. Ne yapacağız o zaman? Şuraya bir tane buton tanımlayalım.
Dijital 3 pinli buton pini olarak tanımladım arkadaşlar. Tabii ki bu butonun basılıp basılmadığı bilgisi okunacak ve kaydedilecek diye buraya bir de durum değişkeni tanımlıyorum. Tamamdır. Daha sonra ne yapacağım? Bu buton pinini output olarak atamam gerekiyor. Onu da hallettim. Daha sonra şuraları da sileceğim tabii ki. Buranın içine ne yapacağım? Şurada öncelikle durum bilgisini bir okutmamız lazım. Buton bilgisinin durumu okutulup durum adlı değişkene kaydedilecek. Daha sonra while döngüsü bu durum değişkenine bakarak bir karar verecek. Durum eşit eşit high. Yani durum değişkeni high olduğu sürece, yüksek olduğu sürece ne yapacak? Şuradaki komutları çalıştıracak. Bu komutlarda ne olsun? Mesela 5. pine bağladığımız LED'i bir saniye aralıklarla yakıp söndürsün. Basit bir şey olsun. Çok kasmaya gerek yok. Şu şekilde arkadaşlar ne yaptım? 5. pine bağlı olan LED'i bir saniye aralıklarla yakıp söndürdüm. Tabii ki o zaman ne yapmam lazım? Şurada 5. pini de pin modla output olarak tanımlamam gerekiyor. Bir saniye ya, buton pinini output olarak tanımlayamayız ki. Butondan <laughs> bilgi girişi olacağı için butonu input tanımlamamız gerekiyor. Eminim ki burayı yazarken hepiniz fark etmişsinizdir ve kafanız karışmıştır. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. O hatamızı düzeltelim. 5. pine bir isim vermedim. Bakın isterseniz burada isim vererek onu kullanırsınız. İsterseniz direkt de pini kullanırsınız. Bir isim ataması yapmazsınız. Bakın burada 5. pin için bir isim ataması yapmadım. Zaten bu geçtiğimiz 11 videoyu izleyerek buraya gelen arkadaşlar bunun böyle olduğunu, olabileceğini biliyorlardı. Şu kısmı da sileceğim tabii ki. Şunu da sileceğim. Bir kontrol edeyim bakayım. Butona basar basmaz while döngüsü çalışmaya başlar ve pinlerdeki 5. pindeki LED'i bir saniye aralıklarla yakıp söndürür. Butondan elimizi çektiğimiz anda da ne yapacaktır? Çalışmayacaktır. O sırada gelin hatta şöyle yapalım. Butona basılmadığı anda da onu da ekrana yazdıralım. Tamamdır. Şu anda herhalde kodda bir hata yok. Kodu bir derleyelim bakalım. Bir hata olacak mı? Bana yok gibi geldi. Evet, yokmuş. Hemen ne yapalım? Devremizi kuralım. Ne yapacağım? Üçüncü pine bir buton bağlayacağım. Herhalde bunu artık FreeThink üzerinde göstermeye gerek yoktur arkadaşlar. Butonu bağlarken de tabii ki pull up veya pull down direnci. Biz pull down kullanacağız burada. Pull down direnci kullanmayı unutmayın. Üçüncü pinden bir butonla giriş alın. Daha sonra 5. pine bir led bağlayın. LED'in önüne de tabii ki küçük bir direnç koyarak LED'in yanmasını önlemeyi unutmayın. Hemen böyle basit bir kurulum yapıyorum. Hatırlarsanız ki neydi? Arduino ProtoShield kullanıyorum bunun için. Şöyle bir zoom yapayım, siz de görün. Bunun kendi videosu zaten videonun başındayken uyarısını yapmıştık. Şuradan izleyebilirsiniz siz de diye.
Tamamdır, şu anda herhalde kurulum bitti. Hemen bunu Arduino'mun içine yüklüyorum. Herhalde bir hata yapmadım. Bu kadar basit devreler bile hata yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar normal. Şu anda gördüğünüz gibi butona basılmıyor diyor ekranda. Bakalım butona basınca LED yakacak mı? Bir saniye, butona bastım. LED yandı. Elimi çekince geri sönmüyor ki ama. Bakayım seri monitör hareket ediyor mu? Yok, seri monitör de hareket etmiyor. Aha. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ne yaptık? While döngüsünü sonsuz döngüye soktuk. Ben şu an hatayı fark ettim. Eminim ki siz de fark ettiniz. Neden bu oldu arkadaşlar? Tabii ki hepinizin anladığı üzere while döngüsünün içine durumu kontrol etti. Ben o sırada butona bastığım için durumun high olduğunu gördü ve döngüyü çalıştırmaya başladı. Yalnız şu an bir de bakın iki hata var fark ettiyseniz eğer. Bir tanesi bir kere sonsuz döngüye girdi. O bir hata. Değilse LED devamlı yanıyor. Aslında devamlı yanmıyor da bize devamlı yanıyormuş gibi geliyor. Neden? Çünkü LED söner sönmez tekrar yandığı için biz onun sönük kaldığı durumu göremiyoruz. İsterseniz şöyle yapalım. Hemen şuraya da bir ne yapalım? Küçük bir delay atalım. 50 olsun. Evet, 50 yeterli. Şurada bir saniye yanmasın. Bu da 50 milisaniye yansın. Şu kodu bir tekrar yükleyeyim. Zaten while döngüsünün hatası o ayrı. Şu an sadece LED'in yanıp sönmesini hallettim. Bakın şimdi butona basılmıyor diyor ekran. Ben butona bastığım anda da buton yanıp sönmeye başladı. LED yanıp sönmeye başladı gördüğünüz gibi. Ve seri monitörde tabii ki yine hareket etmiyor. Neden? Çünkü while döngüsünü sonsuz döngüye soktuk gene. Neden sonsuz döngüye soktuk? Çünkü while döngüsü bir kere çalışmaya başladıktan sonra while döngüsünün içerisindeki şartı değiştirebilecek bir kod yok burada. While döngüsü artık sonsuza kadar high durumda zannediyor kendisi. Neden? Çünkü kendi içerisinde durum butonunu tekrar kontrol etme şansı yok. Nerede kontrol ediyordu durum butonu? Bakın ta algoritmanın en başında loop döngüsünün önünde while döngüsü başlamadan önce kontrol ediliyordu. Fakat bizim algoritmamız devamlı while döngüsünün içerisinde sıkışıp kaldığı için şuraya gidemiyor. Şu durum kontrolünü gerçekleştiremiyor. O yüzden bizim burada ne yapmamız lazım? Her while döngüsü döndükten sonra arkadaşlar durum bilgisini bir kere daha kontrol etmemiz lazım. Acaba butona basılma devam ediyor mu etmiyor mu diye. İşte bu butonla, bu ufacık kodla beraber bu sıkıntıyı da çözmüş olacağız. Hatta şu butona basılmıyor bilgisi bu kadar hızlı gitmesin. O da 500 milisaniye aralıklarla yazdırsın ki ekrana. Onu da biraz daha rahat takip edebilelim. Çok hızlı çalışıyor gerçekten.
Şu anda gördüğünüz gibi butona basılmıyor diyor. Gerçekten de butona basmıyorum. Bakalım ben şuna basınca butona basılmıyor demeye devam edecek mi? Evet, butona basılmıyor demeyi kesin. Neden? Çünkü butona basıyorum artık. Ve butona bastığım süre boyunca da LED yanıp sönmeye devam ediyor. Yani while döngüsü çalışıyor. Peki butondan parmağımı çekersem while döngüsünden çıkış sağlar mıyım? Evet, butona basılmıyor dedi tekrar ve LED de çalışmayı durdurdu. Ben basıyorum, tekrar çalışıyor, çekiyorum, çalışmıyor. Tamamdır arkadaşlar. Bu basit örnekle de while döngüsünün kullanımını iyice pekiştirmiş olduğumuza inanıyorum. Bu videoyla beraber arkadaşlar while döngüsünü kullanmayı öğrenmiş olduk. While döngüsü gerçekten son derece kullanışlı bir komut. Bazı yerde, çoğu yerde çoğu işi if else komutları yaptırabiliyorsunuz. Fakat while döngüsü gibi biraz sonraki ya da bir sonraki videoda göreceğimiz switch case yapıları, bunlar gerçekten if döngüsüyle çok uzun süreler yapılabilecek komutları gerçekten kısa şekilde yapmamızı sağlıyor. O yüzden kullanımlarını, bu döngülerin kullanımını öğrenmek son derece önemli. Tam o zaman arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Umarım while döngüsünün nasıl çalıştığını iyi bir şekilde öğrenebilmişizdir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarınız, sorunuz ve görüşleriniz benim için çok önemli. Lütfen bunları aşağıda yazmaktan vazgeçmeyin. Son olarak da videonun sonunda da diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çay gene kaldı. Ama bu sefer unuttuğumdan değil de canım içmek istemedi ya. Zaten sabahtan beri 1,5 demlik çay içtim. Cidden canım istemedi artık.